BÜTÜN KADINLARIN KAFASI KARIŞIKTIR tiyatro oyununun oyuncularıyla beraberiz.
Bugün İstanbul Beşiktaş'ta yürekleri ağızlara getiren bir intihar girişimi yaşanıyor. İntihar girişiminde bulunan kişi orta yaşlı yazar Ebru Uysal. Kendisinin aykırı bir örgütün üyesi olduğu ile ilgili iddialar var.
Hayır, hiç güleceğim yok. 2013'te Ece bana kitabı verdi. Hadi bundan oyun yapılsın diye. Sonra Seray Şahiner bir derleme yaptı. İki kadının arasında geçen bir derlemeydi o. Canım, bir erkekle oynuyorsan zaman zaman zar tutman gerekebilir.
Kız erkekli oturuyordu bunlar.
Bir de aşk üçgeni.
Aşk işte, ne yapacaksın?
Peki Semih Bey, sizin rolünüzü soralım.
Ben de
Şöyle Selen Hanım'ı pek kapatmayayım.
Yo,
Şöyle
ben ineyim biraz aşağıya. <laughs> Sofita'dan ineyim. Murat karakterini oynuyorum ben. Emlakçı, mahallenin emlakçısı. Aynı zamanda Pervin'in bütün mülklerini yöneten falan böyle bir emlakçı yani.
Ve oyunun kahramanı.
Evet.
Biricik erkeği ve kahramanı.
Evet.
Bu kadar güzel bir oyuncu kadrosuyla bir arada olmak ve tek erkek olmak nasıl bir duygu, onu da sormadan edemeyeceğim.
Çok acı.
Elit Hanım'a gelelim. Sizin rolünüzü öğrenebilir miyim?
Ben de Meltem karakterini oynuyorum. Meltem de Seda Sayan'la Demet Akalın karışımı. Bir kah ondan kah ondan esinlendiğimiz Selen'in hani yazarken hakikaten böyle bütün neşesini akıtarak yazdığı bir karakter.
Ben de Aysel karakteri için çalışıyorum. Gündelikçi.
Daha henüz bir çıkartamadık. Bakalım.
Kadının en büyük düşmanı kadındır falan. Aa. Kadınlar birbirini dinlesin demek istediğim şey oydu. Yani iletişim. Yani farklı diller konuşuyor olabiliriz ama hepimizin derdi aslında temelde aynı. Ben de bu yolda, bu yolculukta bunu beceremeyeceğimi düşünmüştüm ama neyse ki onlar sayesinde hepinize çok çok teşekkür ederim.
O kadar güzel oynuyor ki Deniz.
O kadar güzel
oynuyor ki. Ve çok güzel konuştu. Evet, hakikaten görmenizi isterim siz de. Böyle çiçek gibi.
Zaten bir Deniz bir ben.
<laughs>